Figen.
Fazla vaktinizi almayacağım. Tek bir soru sormaya geldim. Annem kim?
O dönem köşkte çalışan birisiydi.
Ne? Bu mu? Bu kadar mı? Adını söylemeye bile tenezzül etmiyor musunuz?
Bak çok...
Adı ne?
Fatma. Adı Fatma. Çok gençti. Senin kızım oldu.
Sakın. Sakın bana o kelimeyi kullanmayın. Ben sizin nasıl biri olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Buraya sadece annemin kim olduğunu öğrenmeye geldim. Nerede şu an?
Köşkten ayrıldıktan sonra ne gördüm ne de haber aldım.
Kim bilir bilmediğiniz daha kaç tane çocuğunuz var. İnsanları kullanıp öyle kenara atıyorsunuz. Şunu bilin ki sizi babam olarak asla kabul etmeyeceğim. Benim babam Ömer Kutlu.
Biz seni çok merak ettik.
Ben bilemedim ne yapacağımı.
Bir daha öyle hiçbir şey demeden ortalardan kaybolma olur mu? Öldüm öldüm dirildim ben. Figen, seni ben doğurmamış olabilirim ama sen benim kızımsın. Öyle anneliğin doğurmakla olmadığını seni kucağıma verdikleri gün ben anladım. Ben seni çok sevdim Figen. Ben seni çok sevdim.
Sen benim ilk göz ağrımsın. Anne. Ay, anne, anne, anne. Ay. Bana bir daha anne demeyeceksin diye o kadar korktum ki Figen. O kadar korktum ki. Ay kıymetlim beni. Ağlama. Ağlama sen ağlama. Sen ağlama. Ağlama ağlama kıyamam gözümün yaşına ağlama.
Kızım.
Figen? Bana mı baktın kızım?
Hı hı. Konuşmamız gerek.
Tabii ki.
Kenan'ın nerede olduğunu öğrendim.
Çok zor bir şey başarmışsın. Ben senin kendi sorunlarınla ilgili konuşacağını düşünmüştüm.
Hayır, Kenan için konuşmaya geldim.
Evet.
O siyasi olaylara karışacak biri değil. Yani burada bulunduğu sürede siz de bunu anlamış olmalısınız zaten.
Bak Figen, daha önce de söyledim. Ne olursa olsun Kenan çok ciddi bir suçlamayla karşı karşıya.
Harun Bey, Kenan torununuz Sevda'yı koruduğu için Efkan'la kavga etti. Şu an hapiste olma sebebi bu. Onu orada bırakamazsınız.
Bak kızım.
Hayır, siz bakın Harun Bey. Ben buraya sizden bir ricada bulunmaya gelmedim. Ben torununuzu koruduğu için haksız yere işkenceye uğramış, özgürlüğü elinden alınmış şoförünüz için bir çözüm yolu bulmanızı istemeye geldim. Çözüm bulma konusunda ne kadar iyi olduğunuzu artık bu köşkteki herkes gibi ben de biliyorum. Eminim bir yolunu bulursunuz.
Tuvalet bakmıştım.
E, çalışanlar için ayrı müştemilat tarafında var. Biz köşktekileri kullanmıyoruz.
Ha. Bilmiyordum. Pardon.
Ne işiniz var sizin burada?
Harun Bey, Macide Hanım, Rüçhan Hanım. Hayırlı bir iş için gelmiştik. Sevda Hanım kızımız bahsetmedi mi? Efkan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Tamam. Anacığım.
Helal.
Aras Bey? Namussuz! Geberteceğim lan. Namussuz! Geberteceğim lan seni! Geberteceğim! Namussuz! Bırak!
Figen? Nereye?
Ebru yine geç kaldı da babam çok sinirli, durağa bakmaya gitti. Bir ona bakacağım.
İyi, ben de geleyim.
Bırak! Namussuz! Ömer!
Baba. Baba!
Ömer abi!
Baba!
Ömer abi!
Baba! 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 Baba!
Ömer abi!
Baba! Baba!
Ömer abi!
Baba aç gözünü baba!
Ömer abi!
Baba! Baba! Baba aç gözünü baba! Baba duyuyor musun baba?
Ömer abi!
Baba bir şey söyle ne olur baba! Baba!
Ömer abi!
Baba ne olur aç gözünü baba!
Ömer abi aç gözünü.
Baba! Baba! Baba ne olur aç gözünü baba!
Ömer abi.
Baba aç gözünü baba!
Ömer abi.
Baba bir şey söyle ne olur ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın baba? Baba, baba. Bir şey söyle baba, baba, baba. Baba duyuyor musun beni? Baba. Baba, babacığım. Baba, baba ne olur aç gözünü. Baba. Baba.
Figen.
Bir şey söyle.